Merhaba arkadaşlar, Sitsac Gaming'in ilk oyun videosuna hoş geldiniz. Ben Justice ve yanımda başkanım var.
Merhaba, merhaba.
Bugün sizlerle FNAF'ın fan oyununu oynayacağız. Bu oyun FNAF in Real Time diye geçiyor. Bu oyunda animatronikler serbest bir şekilde hareket ederken görebiliyoruz. Bu ne oğlum?
What the? What is this?
Başkanım neredeyiz?
Where am I?
Evet, ne olduğunu bize anlatmak ister misin?
Ben de bilmiyorum ki.
Oh no.
<chuckles> Sence ben biliyor muyum?
No, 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 no.
Hell no.
Hayır, hayır, hayır.
Oh hayır hayır.
You.
Bu kim oğlum?
You're going to be in here for
Bence ben olabilirim.
Yüzünü göster lan.
a long time.
Oğlum eleman tabak mı?
Tabak ben.
I know what you did. I know what you did to my daughter. To all those precious kids. No one's getting away with this.
Alive.
Tabağa da şey yapmayın, yenilme ya.
Oğlum eleman Fenerbahçeli lan, o ne? Sarı lacivert giyiyor.
Belki Fenerli olabilir. Fenerli bak, sarı lacivert animatronikler de var.
Oo. Ferdi Kadıoğlu gelecek biraz.
Mesaj olabilir. Bir mesaj olabilir yani bu.
İstiyorum. Oyuna girmeden önce tuvalete gittim mi?
Tuvalete gittim evet.
Gittim abi, tamam. Oha, birinci gece. İnşallah ellemezler bizi başkanım.
Ellerlerse görecekleri de var.
Şu burnundan ses çıkıyor mu? Çıkıyor tamam.
Çıkıyor vallahi çıkıyor.
Mutfağı yine göremiyoruz.
Mutfağı çok görmek istiyorum ben.
Ben de çok görmek istiyorum.
İlk gece çok bir şey olmuyor o yüzden mükemmel.
Beni niye şu Fongay aramadı abi?
Yani yarar birazdan.
Çok yalnız hissediyorum.
Yalnız hissetme, ben buradayım.
<laughs> Sağ ol.
<chuckles> Başkanınız yanınızda. Her zaman.
Şeyi hatırlıyor mu? Eskiden Sparky the Dog diye bir tane gizem vardı. Şuradan bakıyordu bir şey.
Ne?
Sparky the Dog'u bilmiyor mu?
Yani hatırlıyorum sanki ya öyle bir şey. Biraz yaşlı olduğumuz için kafa gitti iyice.
Ben ondan çok korkuyorum ya. İnşallah yoktur bu oyunda.
Bence var.
Bunlar ne zaman hareket edecek?
Evet arkadaşlar. Saat tamı tamına 1'de hareket etmeye başlayacaklar bence.
Şu eleman bana çok pis bakıyor bak.
Bak Bonnie 2 santimetre oynayacak yerinde.
Aa 1. 1 AM. Bana mı bakıyor?
Yo. Yani tuvalete gittim diyecektin ama sen bilirsin.
Abi, don't touch Freddy.
Don't touch Freddy. Bunları çevirmemişler gerçekten.
Don't touch me. Aa.
Aa. Dedim.
Oh.
Oo.
Hell no. Oğlum hani arayacaktı Phone Guy beni ya.
O aramıyor galiba arkadaşlar.
Adam unuttu beni.
Phone Guy bizi terk etti.
Phone Guy sattı abi. Yorumlara Phone Guy sattı yazın.
<laughs> Buraya kadar izlediyseniz eğer yazabilirsiniz.
<laughs> Buraya kadar izlediyseniz yorumlara Phone Guy sattı yazın abi.
Hepinize kalp atacağız. Onu yazanların hepsine kalp atacağız.
Evet. Aa, 2 AM oldu tamam.
Tüm yorumları bizzat ben okuyorum.
Abi dördüncü maddeyi bir okur musun?
Dördüncü maddeyi okuyamıyorum. Gözlerim görmüyor biraz.
Don't poop on the floor yazıyor abi.
Ya haklı.
Kim kaka yapıyor yere?
Haklı. Ben yapardım açıkçası yani.
Abi ben yaptım bile.
O olmasa yapacaktım mesela. Sana özel asılmış bir şey aslında, biliyor musun?
Hell no.
Robotlardan <laughs> korkup şey yapma diye.
Şu an Bonnie chill guy.
Var, gerçekten de öyle.
Abi, ambiyans değişti, hayırdır? Ambiyans müziği. Korkmalı mıyım?
Korkmamalısın da tuvalete gittin mi?
Gittim abi. Oyuna başlamadan önce gittik tuvalete. <laughs>
<laughs>
Aha.
Geliyor.
Oğlum bu niye Bonnie'den bu kadar büyük?
Geliyor.
Gelme.
Açı. Açı.
Gelme.
Perspektif öyle gösteriyor onu. Yok oldu.
Geliyor. Geliyor.
Salonun doğusuna niye geldi bu anında? O kadar hızlı
Salonun doğusunda ne istiyorsun? East side.
İsrail.
Oğlum paranoyak oldum.
Kesin tuvalete kaçtı he. Yo, hayır.
Aa, hayır adamım.
O hayır kardeşim. Bana parayla satın alamayacağım bir şey söyle.
<laughs> Milli Eğitim ders kitabı.
Aynen öyle. Işık niye açık kaldı? Geliyor.
Bu eleman niye sağdan geliyor?
<laughs> Sağdan gelmesin, söyle ona. Chica nerede lan?
Kesin.
Tuvalete kaçtı kesin ha.
Bence de kesin tuvalete kaçtı.
Yo, malzeme dolabında.
Malzeme dolabına çok istiyor, malzeme almak istiyor o.
Ben olsam ben de isterdim abi. Çok güzel.
Tuvalet kağıdı alıp kafana fırlatacak şimdi oradan.
Lütfen yapma öyle bir şey.
Bence sağ kapıyı kapa, öyle oynatıyorum oyunu. Şu an kalanını.
Gücüm yeter mi, emin misin?
Yeter ya, niye yetmez?
Ne oluyor lan?
O kırmızı Allah. Allah. Neymiş böyle ya?
Oğlum elemanlar niye dans ediyor?
Hepsini ben de bilmiyorum. Bana da sormamışlar. Haberim yoktu. Hepsi geri dönmüş.
Freddy!
Buraya.
Oha!
Christmas Offensive'i bitirmeye geliyorlar galiba.
Oğlum harbiden Christmas Offensive geliyor. Ah. Ah.
Tamı tamına 150 dolar kazandık.
Oğlum haftalık değil miydi 120 dolar? Bu geceden sonra bence daha bugünlük yeter abi.
Bence de yeter.
Aa, arıyor.
Oo.
Hello? Hello, hello?
Ben olsam izin verirdim açıkçası içeri girmelerine.
<laughs> Ben vermez.
Yani kocaman robotlar en fazla ne yapabilir ki?
Ellerler seni abi. Abi ikisi de şu an benim kapının arkasında campliyorlar beni. Abi Foxy başını gösteriyor. <laughs> Başını gördüm.
Geldi bile.
Bonnie. Tamam o gidiyor. Başkanım info için çok sağ ol.
Freddy de gelmez. Goriller konuştu benimle. Sen rahat ol.
Kongolu bu goriller mi peki?
Kongo'dan özel getirttiğim goril var yanımda şu an. Selam versin kendisi.
Versin abi.
Oo.
<laughs> Abi gorile abone olun der misin?
Goril diyemiyor o kadar. <laughs> Sesi gelişmemiş onun ya.
Arkadaşlar gorili üzmemek için abone olur musunuz?
Tamam. Bir goril abone istemiyor, goril like istiyor.
<laughs> Tamam o da olur arkadaşlar, like atar mısınız?
Ya da bir kasa muz da atabilirsiniz.
O da makbule geçer abi.
O da var. Değişir.
Bir dakika, Bonnie nerede?
Tamı tamına 5 Türk lirasına denk geliyor.
Bonnie sağdan geliyor. Hell no.
Evet, kalan gücümüz 23 kaldı.
Kanka şu an şey Sad Abdülhamit gibiyim.
Setup Dinamit gelsin.
Abi o da gez. Bir dakika, Chica nerede? Elleyecekler beni. Allah kahretsin.
Geldi bile. Chica geldi bile. 21 Diyarbakır oldu.
Bir dakika.
Daha ben
Foxy! Foxy!
geliyor.
Oğlum ben yok. Kalpten gideceğim ben.
Sola bak. Solu unutma. Solu unutma. Ya burada.
Foxy bak. Yapma.
Foxy gelsin.
Gelmesin. Ben ne zaman 5 AM'e girmiştim?
Ya hatırlamıyorum. Biraz oldu, bayağı oldu demeyeyim de biraz oldu yani.
Kapıyı kapatsak mı?
Kapatmasak ya. Dayanmaz.
Oh. Ah. Oh.
Evet yine 100, bu defa $200.
Ah.
İşte bu.